Yazarız sana. Altın e, olduğu değerlendir. Oğlum kamera da çıkmış lan. Ben yapmadım abi.
Sabah motorum çalındı. O şekilde polis ekiplerine ihbar ettim. Bunun üzerine polisler geri aradı. E, motorumun bulunduğuna dair. Sağ olsun çevre esnafı e, motorun kilidini kestirmeye çalışınca bu durumdan şüphelenip şahısa ruhsat soruyorlar. Şahıs da ruhsatın olmadığını söylüyor. Bunun üzerine e, çevre esnafı şüphelenip polisi arıyor. Motor hırsızlığı var diye. Ondan sonra hemen beş dakika geçmeden polis ekiplerimiz sayesinde, emniyet güçlerimiz sayesinde hırsız yakalanıyor. O ortalama beş yüz metre uzaklıkta yakalandı. Tabii bunda çevre esnafının dediğim gibi toplumsal birliğin ve beraberliğin hala da bu dayanışmanın önemi büyüktür. Aynen iki bin yılında almıştım. Annem tarafından alındı. Manevi bir hatırası vardır. Yani maddi bir değeri yok zaten kendisinin ama maneviyatı büyük olduğu için üzülmüştüm. Ama bu mutlu haberi alınca çok sevindim gerçekten. Hırsız bu yüzden çalamamış. Ondan sonra şimdi geri getirirken yani bu kilit hırsızı yakalatmaya ele verdi. Kilit burada bir yuvarlak mekanizma vardı. E, direksiyon ön simidinin oradan çıkıp e, buraya kilitliyorduk. İlk önce burayı taşla patlatmaya çalışmış. Taşla patlatamayınca e, sucuya gidip spiral istemiş kestirmek için. Sucu da bu durumun üstüne şüphelenip bilgi vermiş.